Arkadaşlar bugün sizinle harika bir oyuna karşı çekiyoruz. Bu, bugün saftirik dünyasından kaçmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Allah. Okul otobüsüyle yarış yapıyoruz. Şu an okul otobüsünü geçmemiz lazım. Evet, önüne geçtik. Herhalde hikayesi şöyledir. Okul otobüs. Okul otobüsüne yetişemediğimiz için okul otobüsünde önce gitmemiz lazım. Huu, atladık. Evet arkadaşlar, okul otobüsü evet hemen arkamızda. Huu, orada kötü profesör okulu ele geçiriyor. Hemen yanına geliyoruz. Evet. McDonald's var. Hoppa, bindik. Okul otobüsü nerede? Yendik kesin bu yarışı arkadaşlar. Bakın şimdi. Oh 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 oh. Arkadaşlar yani o kadar hızlı bir, o kadar yavaş bir tane okul otobüsü görmedim. Evet arkadaşlar, okula gel geldik. Şimdi oyun yükleniyor. Burada bir şeyler var. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada herkes birbirleriyle konuşuyor. Biz hemen gidelim. Dışarı şimdi okuldan kaçıyoruz. Ama orada bir güvenlik görevlisi var. Güvenlik görevlisini atlattık. Aman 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 arkadaşlar sakın ama güvenlik görevlisi var var. Olamaz, güvenlik görevlileri çok geliyorlar arkadaşlar. Güvenlik görevlileri. Allah durdurdu bizi ya. Hiç hızımızı kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Aman güvenlik görevlileri. Yani biz bir tuvalete gideceğiz okulda. Güvenlik görevlileri bizi göndermiyor. Şaka yaptık. Tabii ki de okuldan kaçıyoruz. Evet, onları atlattık. Bir, birkaç tane daha var. Evet, onları da atlattık mı? Hey, geçtik. Huu, kimya dersi. Ya burada kimya öğretmenimiz diyor. Sakın buralara basmayın diyor. Kimya öğretmenimiz. Evet, ben atlıyorum. Atladık. Buralardan. Aa, burada Saftirik'te bir peynir vardı. Onlar onlardan at, onları hiç sevmiyorlardı.
Onların üstünde atlıyoruz. Bu arkadaş diyor ki, eh diyor, bunlara ben koydum, acaba yolda görünce mideleri kesin bulanacak filan diyor. Biz hemen gidiyoruz. Uy, burası şey ne, ne denir oraya? Sulu bir yer. Örümcekli bir yer.